Herkese merhabalar, Santrafor kanalına hoş geldiniz. Ben Volkan, yanımda Mehmet var ve Azat misafirimiz. Bu haftaki videomuzun konu başlığı daha önceki videolardan aşina olduğunuz logo tahmini. Logo tahmininin ikinci bölümünü çekiyoruz.
Bu sefer ben yarışıyorum arkadaşlar. Bir ilk olacak ama kendime güvenmiyorum. Baştan söyleyeyim. Rakibim Azat olunca bir güven geldik bana yani, onu da söyleyeyim.
Beni hafife alıyorsun ha.
<laughs> Yarışma sonu görüşeceğiz.
Göreceğiz kardeşim, seni de göreceğiz.
Beklenti olarak Mehmet biraz aşağıda tuttu seviyeyi. Muhtemelen gerçekten ya bilmiyor ya da dümen atıyor. Orasını bilmiyoruz. Onu videoda göreceğiz.
<laughs> Beklenti çok yükseltmeyelim.
Bu hafta ben sunucu oldum. Yeter artık bir yarışmada da ben olmayayım diyerekten kendimi kenara attım. Birazdan logoları arkadaşlarıma göstereceğim. Logo tahmininde bakalım kim daha başarılı olacak. Hazırladığım takımlar bu arada biraz zor, haberiniz olsun.
Çünkü kolayları ben sana sormuştum. Bana zoru kaldı, onun da farkındayım.
Evet. Orada bir yanlışlık yaptığının farkındasındır muhtemelen. Çünkü biz zaten bayağı hakimdik.
Ben Fenerbahçeliyim. O yüzden zora alışım. Merak etme.
Göre biz sanki Beşiktaşlı mıyız? Biz de Fenerliyiz.
Azat, sen de videomuza hoş geldin brocum.
Hoş bulduk.
Uzun zaman sonra bir videoda tekrar beraberiz.
Bu akşam Mehmet'e saplayacağım. Derin bir saplama olacak. Ben kendime güveniyorum ama Mehmet pek kendine güvenmiyormuş gibi.
Hazırsanız kamera arkasına geçiyorum ve takımları size gösteriyorum.
Başlat, hazırız.
Başlayalım. Ben de hazırım.
Hazırsanız başlıyorum.
Hazırım.
Hazır hazır hazır.
Hazırsınız. İlk takımımız geliyor.
Devam devam.
Fransa Ligi.
Saint-Étienne. Biliyordum ben bunu. Le Havre.
Bu arada bu görselde hiçbir şey silmedim. Orijinal hali bu.
Bu nasıl takım amına?
Brest. Brest.
Doğru.
Ananın çalışmış.
Bildim.
Hadi.
Doğru cevap Brest'ti. Hazırsanız ikinci takım geliyor.
Gelsin gelsin hadi.
Yine ipucu veriyorum size başlangıçta. Bu logoda da hiçbir şey silmedim. Evet, yeni takımınız geliyor.
Gelsin.
Gelsin. Bir ara.
Yok.
Bu İspanya'dan Mallorca.
Ne? Osasuna.
Mallorca.
Ananı
Doğru.
gibi biliyoruz da söyleyemiyoruz.
Mehmet.
Ananı
İspanya olduğu belli çünkü krallık.
Krallık var. Taç var. Doğru söylüyorsun. Bu logoda da hiçbir şey değiştirmemiştim.
İspanyol oldu belli.
Orijinal haliyle size paylaştım.
Adamlar zor yapmış ama ya.
Hiçbir şey yazmamışlar mı?
Orijinal hali bu.
Bomboş. Gelsin.
Üçüncü takımımız geliyor. Yine bu logodan hiçbir şey değiştirmedim.
Tamam.
Sonrakilerin hepsini değiştirdim ama.
Gelsin.
Bilginiz olsun.
Bu Almanya.
Almanya. Mönchengladbach.
Doğru.
<laughs>
Ya.
Doğru cevap Mehmet'ten geliyor.
Sapla.
Hezimete uğruyor şu an.
Çalışacaktın. Sen de çalışacaktın.
Evet, değiştirilmiş logonuz geliyor.
Gelsin.
Tamam.
Hazırsanız gönderiyorum.
İspanya bu.
Osasuna.
Evet.
Ha, Osasuna değil değil mi?
İspanya okey.
İspanya.
Vallecano, Real Vallecano.
Doğru.
Ya.
<laughs> Doğru cevabı Azat veriyor.
Neyse, siftahını attın.
Sonunda şeytanın bacağını kırıyor.
Siftahını attın.
Siftahını attı. Yeni logonuz geliyor.
Verona.
Doğru söylüyor.
<laughs> V harfi bak.
Biliyor musun?
Doğru cevap Hellas
Bak V harfi.
Ha,
Verona. Bu arada bu logo 2 sezon öncesine kadar yeni çıkmıştı. Ondan öncesinde farklı logo kullanıyorlardı.
Evet.
Yeni logonuz geliyor. Hazır.
Gelsin.
Lens. Fransa mı?
Hayır.
İspanya o zaman.
Değil.
Mehmet çok yakındı bu arada.
İspanya değil mi?
Hayır. Bir konuda çok yakındı ama sebebini söylemeyeceğim.
Fransa.
Hayır.
İtalya'dan da.
Lens dedim.
Lens'ten yakınsın.
Lille.
İşte yo,
Lille değil.
Ya orada çok yakınsın.
oralarda bir yerde.
Oralardasın.
O zaman Fransa.
Oralarda. Hayır.
Nasıl lan?
Fransa değil abi. Çok basit bir.
Leeds United.
Doğru.
<laughs> Ama doğru.
Oğlum sana bak bir şey söyleme ki. Ya geç şuraya söyle.
Adam kopya bekliyor bak yanında.
Azat'ı sırada yeni takımınız var. Geliyor.
Üzerinde yazıyor gibi. Ya kopya yok.
Zaragoza.
Oo.
Kopya yok. Kopya yok.
Yani
Ne kopyası ya? Söyledik işte.
Mustafa'dan kopya geldi. Zaragoza dedi. İnanılmaz bir kopyaydı bu arada.
Ne
İngiltere Ligi mi?
İngiltere Ligi okey, doğru.
Tamam. İngiltere. Sunderland değil.
Doğru.
<laughs>
Salladı tuttu Sunderland'ti.
Bir şey diyeyim mi? Acilen kupon yapmam lazım benim.
yaparsın? Dedik 6-1 bu videoyu yayınlama.
Azat kötü gidiyor. Kötü gitmesine nazaran da arkadan Mustafa takımları sözde söylüyor ama onlar da yanlış söylüyor.
Yanlış. Yanlış söyledik.
Gene oyuncu değişikliği yapalım dedim. Onu da yemedi. Gelmek istemedi.
Alacağın kopyalara dikkat et. Bak seni düşürmek istiyor. Ben sana diyeyim.
Evet, sıradaki takımımız geliyor. Hazırsanız.
Düşmüşüz zaten.
Gelsin.
Roma.
Yakın.
Toro. Neydi?
Torino.
Toro neydi ama?
Torino mu?
Torino. Toro diyoruz buna.
Torino mu?
Torino. Azo'nun gayretinden dolayı Azo'ya veriyorum.
Ha, o demese ben bilirim yani. Azen.
Azat'ın bana gayreti 1-0 öne geçirdi.
Yo doğru, hakkı.
Bu puanı Azat'a verdim ben.
Evet hakkı.
Torino'ydu İtalya Ligi'nden. Yeni takımınız geliyor.
Gelsin.
Almanya Ligi.
Hamburg değil. Hamburg zaten olamaz.
Siyah beyazlı bir takım.
Siyah, beyaz.
Başlangıcı F harfi.
Viyana.
Hayda.
Yok.
Ne?
Yakındı.
Bir dakika.
<laughs> Çok yakındı Azat.
F ile başlıyor.
F ile başlıyor.
Ne var lan Almanya'da?
Freiburg.
Doğru. <laughs>
<laughs>
Hazırsanız yeni logonuz geliyor.
Gelsin.
Oğlum çok zor sorular ha. Harbi çok zor ya.
Yapacak bir şey yok.
Kolaylar gitti çünkü o yüzden.
Abi büyük büyük takım soru.
Geliyor.
Red Bull, Salzburg.
Leipzig.
Salzburg.
Leipzig.
Ya! Salzburg değildi.
Salzburg değil, Leipzig.
Leipzig'ti.
Ananı.
Red Bull takımları doğru ama <laughs>
Birbirine yakın. Bunu <laughs> doğru söyledi aslında Azat. Salzburg'un amblemi de hemen hemen aynı.
benziyor.
Karıştıracağınıza emindim. Azat karıştırdı.
Evet.
Sayı Mehmet'e gidiyor. Hazırsanız yeni takımınız geliyor.
İtalya takımı.
Southampton mıydı?
Ya İtalya.
İtalya takımı doğru.
Genoa.
Değil. Kopya verme.
Cagliari.
Doğru.
Vay ama kimsenin.
<laughs>
Doğru cevap Cagliari'ydi.
Kanka yemin ederim yandan parlıyor.
Bu arada şöyle söyleyeyim.
Şu tarafa gel oğlum.
<laughs>
Görünmez, görünmez.
Demek ki Mustafa'nın videoya çıkmama sebebi belli oldu. Takımların hepsi karıştırdı.
Yenileceğini düşünüyordu o yüzden.
Yeni logomuz geliyor hazırsanız.
Gelsin, gelsin.
Real Sociedad. <laughs> Ya başka.
Doğru cevap Azat'tan geliyor. Video başlamadan önce dümenden sosyal hat var mı diye sormuştu. Evet, sosyal hat vardı. O da buydu. Hazırsanız yeni sorunuz geliyor.
Gelsin baba.
Gelsin.
İngiltere Ligi bu.
İngiltere Ligi evet. Arı olan logosu da arı olan bir takım.
Bir dakika.
Brentford.
<laughs>
Brentford miydi? Ne ya?
Doğru değil değil mi?
He?
Brentford.
Yakın yakın.
Ne olabilir lan?
Brentford.
<laughs>
Ne ya?
<laughs>
Ya?
Azat dümenden doğru cevabı verdi. Brentford'lu takımımız arı logosu olan. Hazırsanız yeni logonuz geliyor.
İtalyan bu.
Almanya Ligi. Almanya Ligi ve çok basit bir soru.
Bunun neresi basit lan? Bir dakika, şu an ligin son sıralarında bir yerde bu herhalde.
İsmi bilemem.
Çünkü ben yarışma öncesi bakmıştım. FC diyor futbol kulübü. L de Leverkusen değil.
Leeds United yok.
Almanya Ligi.
Leverkusen değil zaten bu.
Almanya Ligi.
Bu yeni mi logo?
L ile başlayan bir şey ya da
Baş harfini söyle.
Baş harfi U.
Almanya'da U hangisi var lan?
Başında FC var.
Tam FC'yi zaten logoda da görüyorum ama
Başta FC var. Sonrası da U. Onu da söylerseniz doğru cevap sayıyorum.
O dedin değil mi?
U.
U.
Urfa'nın U'su.
Hangi lig?
Almanya'da U var mı ya?
Almanya.
Ben şu an Almanya Ligi'ni unuttum ya, o derece.
Arkadaşlar ikinci harfini de söyleyeyim mi isterseniz?
Söyle.
Utanarak soruyorum, evet. Nedir?
Evet.
N harfi.
Union.
Doğru cevap Mehmet'ten geldi.
Union Berlin. Berlin diyecektik de.
Ya bir şey diyeyim mi? Yani iki harf söyledin zaten 5 harfli.
Lan çok zor. Union Berlin.
<laughs>
Utandım şu an kendimden.
Vallahi.
Yeni sorunuz geliyor.
Gelsin.
Villarreal. Yok.
Levante.
Ananı sarısı olacaktı ya.
Levante doğru cevap. Mehmet Azat'ı şu ana kadar hezimete uğratıyor. İki fark önde.
10'a 5.
Sapla.
10'a 5.
Tamam.
Hazırsanız yeni logonuz geliyor.
İtalya.
İtalya evet.
Cagliari miydi? Yok.
Cagliari değil.
Genoa.
Değil.
Genoa da değil.
Usta baş harfi B.
B mi?
Evet.
Ne olabilir oğlum bu?
Bologna.
Lan oğlum senin.
<laughs> Doğru cevap geliyor.
Bir şey diyeyim mi? İtalya'da B harfi takım arıyorum. Hiç bir tane bulsam söyleyeceğim.
Ana.
Bologna'ydı doğru cevap. Azat doğru cevabı verdi. Bu çok zor. Fransa Ligi.
Bu yeni mi çıktı?
Hayır. Bayağı eski bir takım.
Shakhtar
Oğlum bu ne?
L harfiyle başlıyor.
Donetsk diyeceğim mi?
L.
L harfiyle başlıyor.
Lorient.
Doğru. Doğru cevap Azat'tan geliyor.
Gelsin.
Bunu da bildi. Hazırsanız yeni sorunuz geliyor.
Bu hangi lig lan?
Bu Almanya mı?
İspanya Ligi baş harfi G.
Girona.
Doğru cevap Azat'tan geliyor.
Ana ne avradını ya?
Aga.
Hazırsan yeni sorun geliyor.
Bournemouth.
İtalya.
Bournemouth doğru cevap Mehmet'ten geldi.
<laughs> Bir şey diyeceğim bak. Bunu herkes düşünüyordur belki de.
Güzel.
Ya şu logodaki Haaland değil mi?
<laughs> Hazırsanız yeni sorunuz geliyor.
Gelsin.
Çok basit.
Everton.
Everton.
Doğru cevap Azat'tan geldi.
Ver. <laughs>
Ya adam hızlı oldu ya.
Ufak ufak Azat yaklaşıyor Mehmet'e.
Farkı bayağı azalttı.
Hazırsanız yeni sorunuz geliyor.
Gelsin. Biliyordum bunu ya.
Şey.
Bu Fransa Ligi.
Almanya Ligi.
Fransa Ligi %100 doğru.
Fransa ama ne?
A harfiyle başlıyor.
Oğlum ne olabilir lan bu?
İkinci harfi U harfi.
Augsburg.
Doğru cevap Azat'tan geliyor.
Lan oğlum nasıl bildin lan bunu?
Augsburg gerçekten zordu bu arada.
Gerçek futbol gurmeleri bilir oğlum.
<laughs>
R.
Bilbao.
Bilbao doğru cevap geldi.
Ananı bacını ya. Ya bunu da bilemedik ya.
Bilirsin lan bunu da.
Çok basitti.
Bunu bilemedik ya.
Bilemedi ama Azat.
Çok hızlı davrandın ya. Mainz,
Yok.
Doğru cevap Azat'tan
Mainz, Mainz.
Mainz.
geliyor. Mainz cevabı.
Logoda M harfi gibi, doğru lan.
Aynen, Mainz ve 05.
05.
Hazırsanız yeni sorunuz geliyor arkadaşlar.
Gelsin.
Bu da Almanya Ligi.
Almanya.
Hırçın bir taraftar.
Ne olabilir lan Almanya?
Hangi harf? Baş harfi?
Bence de harf gelsin çünkü.
Kısaltmalı söyleyeceğim. Sen, ST.
Saint-Étienne.
Saint-Étienne. Değil oğlum o.
Yok. Almanya Ligi, Almanya Ligi.
Saint-Étienne Fransa. ST.
T ile başlıyor. Sen T.
Petersburg.
Hayır. Sen T A. Pao.
Saint Paul.
Hayır.
Lan nasıl oluyor?
Onu bile yanlış yaptın. Sonundaki harfi yanlış söyle.
Santa Pauli.
Doğru cevap.
Ah. Ya onu da kabul et
Ne dedi?
<laughs> Hayır, onu kabul etmeyecektim çünkü çok
ha. Çünkü
Bu ne? Oğlum ben.
3 harfi sen söyledin, bir harfi de yanlış söyledik biz. Kabul ediyorum onu.
orayı mecburen söyletmek zorunda
Bu sene mi çıktı bu takım?
Santa Pauli son sırada bu ya.
kaldım. Sen Pauli.
Bunlar kim oğlum?
Son sırada değil mi?
Hırçın bir taraftar.
Bir taraftar var, oyunu gelsin.
Hazırsanız yeni
Haç işareti var ya, ondan bilmem ben.
<laughs> Hepsinde vardı lan.
İşte bilmiyorum onları.
sorumuz geliyor.
İtalya Ligi herhalde.
İtalya bu.
Hayır. Fransa Ligi.
Fransa.
Bu, ne bu lan? Hangi harf? L mi?
L. L harfiyle başlıyor ve L. Direkt L E.
Le Havre.
Doğru. <laughs>
Le havle.
Doğru cevap geldi.
Le havle.
Oğlum salladım lan bunu. Oha.
Al.
İngiltere Premier Lig.
Premier Lig.
B harfiyle başlıyor.
B.
Son sıralara kanca atmış bir takım.
Brentford. Brentford. Banfield.
Hayır, hayır.
Banfield zaten stadyum.
Premier Lig diyorum.
Ne ya buna?
B, B, B.
İkinci harf?
U.
Bournemouth değil, o değil, o değil, o değil,
Bournemouth mı? Bournemouth.
Yok yok yok.
o değil.
Burnley.
Doğru cevap Azat'tan
Ana.
Vay am.
geliyor.
Oğlum.
Kaç kaç?
Fark bayağı az.
14-12.
Bayağı az.
Hazırsanız yeni takımınız geliyor.
Oğlum bu ne lan?
Bak bir dakika. Bir dakika, burada harfler var.
Bu İstanbul Kulübü herhalde. Kız Kulesi var.
Martı mı lan?
Fransa Ligi S harfiyle başlıyor.
Fransa Ligi S.
Zaten çoğu S ile başlıyor.
Bu sezon çok iyi de top oynuyor. Avrupa Ligi'nde de bulunuyor.
Ne ikinci harfi ne?
Aga Fransa. Fransa takımlarını da çok bilmiyorum ben ya.
Ben
Çok acayip bir şey.
Böyle başlıyor.
Saint-Étienne.
Yok.
<laughs> Ben taktım.
Saint-Étienne bak S değil. Bak S değil.
Heh. Strasbourg.
Doğru cevap Mehmet'ten geldi.
Ciddi misin lan?
Evet.
<laughs> Oğlum S diyor işte, tamam.
Oğlum bu kadar kopya verdim, daha söyleyeceğim takımı. Zaten
ya o kadar uzağız yani ha.
Allah.
Strasbourg, anladın mı?
Strasbourg. İngiltere Ligi.
Kaktüs. Bu ne lan?
Banfield mıydı? Neydi lan bu?
İngiltere değildir bu. Kanki.
Almanya Ligi
Tamam. Almanya'da yerlere oynayan bir takım.
yine A harfiyle başlıyor. İkinci harfi yine U.
Oo.
Augsburg yok.
Doğru cevap Azat'tan geldi.
<laughs> Salladım da gene.
İnanmadan söyledi ama.
Bu sefer salladım oldu.
İnanmadan söyledi ama doğru cevap Augsburg'tu.
Nasıl oğlum ya?
Hazırsanız yeni takımınız geliyor.
Gelsin.
Gelsin.
İtalya mı? Çok
İtalya Ligi.
Torino,
Değil.
Yo.
Palermo,
Değil.
Değil.
Parma.
Doğru. Doğru cevap Azat'tan geliyor.
Lan oğlum. Aslında ben de sırayla sallasam tutacaktı bir tanesi.
Keşke sallasaydın.
<laughs> Adam ligi saydı ya.
Olmadı ama Azat kazandı. Sıradaki takım geliyor.
Gelsin. Bu da herhalde şey. Osasuna.
Osasuna.
Hayır.
Sasuna. Neydi?
Sassuolo.
Sassuolo Mehmet doğru cevabı verdi.
Aa! Oğlum.
Bak S ile onun olduğunu biliyorum ama takımı çıkaramadım.
Sassuolo olduğunu Mehmet bildi.
Sassuolo.
Sassuolo.
Sıradaki armanız geliyor.
Sassuolo.
Gelsin.
Lan ismi var ya.
Çok zor.
Elche.
Hayır. Çok zor.
Bu İspanya mı?
Fransa Ligi.
Ben bunu biliyorum ya.
Son sırada şu an.
Ben bunu biliyorum ya. Metz.
Doğru.
Ben bunu son sırada çünkü.
Çok çok zor bir soruydu bu arada.
Deminden beri soru söylediğim işte buydu.
Mehmet'i tebrik ediyorum. Metz olduğunu bilmesi.
Lan bu adam çalışmış.
Bu arada arması bu, yazılması yok.
Bu adam da çalışmış ya.
Muhtemelen Mehmet çalışmış.
Ben çalıştım dersimi.
Muhtemelen Mehmet çalışmış.
Ne? Bu
Sıradaki armağanız geliyor.
Newcastle United.
Doğru cevap Azat'tan geldi.
Ya dilimin ucunda, dilimin ucunda.
Çok heyecanlıydı. Yeni armanız geliyor.
Abi armaya baksana ne güzel. Brighton. Ferdi Kadıoğlu.
Yo yo yo.
<laughs> Arma benziyor doğru ama bu
Arma çok benziyor.
Sunderland.
Onda kuş vardı.
İspanya'dan.
Sunderland değil.
İspanya'dan.
İspanya diyor. Beyaz, mavi.
1921.
Türklerin sevdiği bir takım bu. Türk bayrağı daha öncesinde açmış bir takımdı bu.
Tamam. Ama bilemedim. <laughs>
<laughs>
Baş harfi neydi?
Ya çok yakınım ya.
Baş harfi?
Baş harfini verirsen direkt bulursunuz.
O derece.
Söylüyorum D. Amatörler sizi.
Lan dur söyleme. Ben bileceğim bunu. Ben bileceğim. Deportivo.
Doğru.
<laughs>
Deportivo Alaves'ti. Mehmet bu soruya da doğru cevap verdi.
Deportivo. Bir tane var zaten. Başka bu herhalde değil başlayan.
Yeni sorunuz geliyor.
Bu ne lan? Nasıl bir... Ama çok güzelmiş ha logo. Onu beğendim.
Yok anasını.
Logo çok iyi.
<laughs> Bu ne lan?
Arma'nın kalitesinden hangi ülke olduğunu siz tahmin edin.
Çok iyi. İtalya.
Siverek Spor.
<laughs> İtalya bu. İtalya.
İtalya doğru, evet.
Ama
İtalya Ligi. Köklü bir kulüp.
ağaç kökleri falan da.
Köklü olduğu belli.
İnanılmaz.
Bu yeni çıktı herhalde lige. Çok eski değil.
Çok eskilerden bir takım.
Allah Allah.
Şey ne? Baş harfi ne bunun?
Tabi zamanla düşüp çıktı, o ayrı.
Ne bunun kral baş harfi?
Baş harfi L.
Lorente değil.
Lora.
Oriente mi?
Lora.
O Atletico Bilbao'nun forveti değil mi?
Neydi lan bu?
L dedin değil mi? L.
L L L E.
İkinci harf ne kral?
Takımı söylesin istersen o.
L E.
Dur bir düşünelim ya.
Leeds United.
Ya.
Lens.
İtalya Ligi.
Fransa değil. Lens Fransa'da lider şu an.
İtalya Ligi L E L E.
Tamam bir dakika.
L L E.
Levant da yok.
Let's Lis Les L Lan ses lan.
Yok ya. Ya sen bak kafamı karıştırıyor. Sen kafamı karıştırıyorsun birader.
Ne yapayım oğlum, susayım mı? Susmaya mı geldik?
<laughs> Lens diyorsun ama.
Leeds United değil.
Ne var lan L? Bir dakika.
Oğlum bu armayı nasıl bilmiyorsun? Çok
Lens.
Arma'yı ilk defa gördüm bu arada. Takımı kesin biliyoruz.
Let's
Yok ya.
bilemedin sayıyorum ben bunu.
Ya bir dakika bileceğiz.
Lecce.
L.
Lecce cevabı Azat'tan geldi yani bu kadar olmaz.
Bedavadan bize puan verdin şerefime.
Bu kadar olmaz.
Ya tamam da ikimizden biri alsın bari.
Yani Lecce'yi bilmemeleri
Bedavadan puan verdin bize.
Lecce.
çok enteresan oldu.
Abi Lecce.
Takımı biliyorum ama logoyu ilk defa duydum.
Ben de ilk defa gördüm. Hiç baksana şu logo.
Ama güzelmiş ha.
Siverek Spor gibi.
Logoyu çok beğendim.
İtalya bu da.
Son logonuz Fransa Ligi.
Torino. Fransa mı?
Evet. Son logonuz.
Lille değil, şey değil.
Yok yok, O'yla baş. Olimpik S ile başlıyor o zaman.
Hayır. A harfiyle başlıyor.
SCO yazmış. Nasıl lan bu takım ne yapmış böyle?
A harfiyle başlıyor.
Bu son mu?
Son.
Fransa dedin. Fransa.
A harfi ikinci harfi ne?
Annenin <laughs>
Ans. Ne lan?
Aynı zamanda İngilizce'de melek anlamına gelen
çilliği.
Angel.
Angel.
yakın.
Angels.
Angela White.
Hayır. Doğru cevap
Angels.
Ne dedi?
Azat'tan geldi. Angels.
Melekler.
Ha.
Angels.
Ya
Angels.
Angels
melek mi oğlum o?
Yok.
melek sözüne yakın dedim.
Angels.
Yakın. Tamam, ben melek diye anladım.
Yakın dememe izin vermediniz.
Angela White dedim.
Angels dedi.
Kral.
Azat doğru cevabı verdi.
17-18 mi?
Kaç oldu?
Fakat Azat yenildi.
17-18.
Bir farkla mı?
Bir farkla yenildi.
<laughs>
Şike var.
Kıyasıya bir çekişme oldu.
Ya buna da şık ediyorsan bak, takımları beraber gördük.
Abi şike var.
Bu sefer gerçekten hiç haberim bile yoktu.
Lan gitmiş. Nereden biliyorsun sen Fransa İtalya Ligi'nin sonuncusunu, Fransa Ligi mi?
Futbolla ilgileniyoruz birader. Usta.
Lan sen ne ilgileniyorsun lan şimdi bak. Neyse.
Ya ben bilsem bir farkla mı sona mı bırakırım bunu sence?
Biz bugün bu YouTube kanalının sahiplerinin kazanmasını istedik yine. O yüzden onlar kazandı diyorum.
Evet, yarışmamızın sonuna geldik. Bir farkla Mehmet kazandı. Santrafor kanalı yenilgisiz bir şekilde yoluna devam ediyor. Ne yazık ki deviremiyorlar.
Azat'ın yüzünü şu an.
Nasıl bir histi? Bir farkla yenilmek nasıl bir histi?
Bir fark ya.
Siz kendinize göre şey ayarlamışsınız. Bizi de getiriyorsunuz. Burada sonuç belli.
Ya her yarışmada bir tanesi bunu söylüyor ya.
Ustam, bak adil olsun diye benim yarışacaklarımı Mehmet hazırlıyor ve kesinlikle hiçbir şekilde
Sonuç belli.
Zerre bir tane bile bilmiyorum.
bilgimiz olmuyor.
Adam 2 saattir çalışıyor burada. Ne?
Şimdi bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Çalışmak farklı bir şey. Yani ben yarışacağımı biliyorum sonuçta.
Kral ahirete de böyle çalışsan
Kafede oturduğumuzda takımları kontrol eden kimdi?
ya siktir et şimdi kral.
Bak bak, ben bunu
Bize de bak yapıyordunuz kral.
Ha.
bilmiyordum.
Arka planda sen de takımların armalarına bakıyordun.
Ya 5 dakika şurada video öncesi bir özet.
İyi çalışamamışsın, iyi çalışamamışsın.
Kral.
Ona benim diyecek bir şeyim yok.
Çalışsaydık şimdi zaten doktor.
<laughs> Ne alaka? <laughs> Bu da böyle bir video oldu. Aslında bence kıyasıya bir çekişme oldu.
Güzel oldu. Ben beğendim. Eğlendim yani, onu söyleyeyim.
Güzeldi, hoşuma gitti. Günün galibi olarak Mehmet'i tebrik ediyorum.
Sen eğlenmemiş olabilirsin.
Senin
Abi ben de kazansam ben de eğlenirim.
Beni tebrik etmeni isterim yani.
de tekrar videoya geldiğin için teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun. Tebrik ederim kardeş.
Bro. Eyvallah. Güzeldi ama eğlenceliydi, onu söyleyeyim.
Çıkışta görüşürüz.
Görüşelim.
Senin de görüşlerini alalım kısaca Mehmet.
Ben harbiden de bir şey beklemiyordum. Kesin yenileceğim diyordum. Zaten başlangıçta iyi gittim. Sonradan kötü derken bir farkla yani sonunda öğrendim. Harbiden bir ara acaba geride miyim diye düşündüm. Ama eğlendim. Güzel bir videoydu benim için. İlk defa yarışıyorum. Bundan dolayı da burada olmak da biraz zormuş ama güzeldi.
Şimdi ben de ikinci kez gelişim videoya. Biraz tabii arkadaşlar daha benim gibi değil. Daha sakinler. Adamlar biz çok düşünemiyoruz. Ani hemen konuşuyoruz ediyoruz ama adamlar sakin. Adamlar kamera karşısında sürekli. Biz ikinci gelişimiz daha. O yüzden yani bir farkla yenildik. Bence normal. Eğer ki kamera karşısına çok alışık biri olsaydım şimdi en az 10 fark atmıştım.
Üzücü olan şey
Eline emeğine sağlık.
Sapladım mı?
Sapladın usta.
Bitmiştir.
Ya abi ya.
Üzücü olarak sapladın.
Bitmiştir.
Bu da böyle bir videoydu. Video hoşunuza gittiyse lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalı takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.